Bu ülkeyi bugüne getirenler mi yenilikçi? Yani bu ülke bu hale geldiyse, bugün benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp, rızık topluyor, götürüyorsa, hafta pazarlarının atıklarını toplayıp evine götürüyorsa, meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, yüzde yirmi beşi açlık sınırının altındaysa, yüzde ellisi yoksulluk sınırının altındaysa bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
on milyon işsiz. Her muhtarlığa bir kişi özel kalem müdürü olarak atanırsa mesele bitiyor. Bu seçimin tek kaybedeni vardır. AK Parti'dir.
Sizi, sizin şahsınızda Kuzey Irak, Kürdistan bölgesindeki değerli kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyorum. C H P'ye, P K K'nın güdümündeki partiye, onlarla güya milliyetçilik iddiasındaki bir başka partiye kadar hepsi bir araya gelebiliyor.
Biz yerel yönetimler özerklik şartının uygulanacağını söylüyoruz.
Türkiye ekonomisi batacak. Dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak diye hayaller kurdu.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Bizim açımızdan fark etmiyor. Biz bu teklife de evet diyeceğiz.
Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz ve Rize'de salon lebalep dolu.
Coşkunuzu dinledim ve Sayın Fethullah Gülen'in kendisine söylenen bir söze verdiği cevabı hatırladım.
Çok değerli Fethullah Gülen Hoca Efendimiz'e burada şükranlarımı sunmak istiyorum.
Bütün öncülere, başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
Dünyanın en çapsız, Türkiye'nin diyordum ama dünyanın en çapsız Dışişleri Bakanı.
Hiçbir şey okumaz. Okuma özgürlüğüdür. Muhakeme özgürlüğüdür.
Kılıçdaroğlu'nun S S K Genel Müdürü olduğu dönemde S S K hastanelerinin ne durumda olduğunu gösteren güzel bir çalışma vardı. Herhalde televizyonlardan hepiniz izlediniz.
Şunu hiç kimse unutmasın değerli arkadaşlar. Önümüzdeki ilk seçimlerde dostlarımızla birlikte iktidar olacağız.
Bildiğimiz gibi Türkiye'de bir gay ve eşcinsel vatandaşlarımız var.
Bir defa yasal güvence altına alınması şart. L G B T yok böyle bir şey.